Genel görüntüsünde 19. yüzyıl mimarisinin bütün özelliklerini bulmak mümkün. Hatta diyebilirim ki Türkiye coğrafyasında bir açık hava mimari müzesi gibi değerlendirmek gerekir Beyoğlu'nu. Çünkü büyük yangından sonra yapılan her bina taş ve betonarme olarak yapıldığı için ve dönemin mimari özelliklerinden Art Nouveau, Art Deco gibi üsluplarda da dış cepheler süslendiği için birbirinden güzel pek çok yapılar yer alıyor. Bu tabii yine Osmanlı İstanbul'unda başlı başına bir yenilik olarak gözüküyor. Her ne kadar mimarlar o günün başarılı Ermeni mimarları olsa da Türk aileler onların yaptığı bir mimariye, onların yaptığı yeni yaşam tarzı yapılara oldukça ilgi gösteriyorlar. Beyoğlu'nun daha Taksim'den içeri girdikten sonra başlayan güzel yapılarını, mesela Rumeli Apartmanı ki o da 1800 sonlarında yapılan bir bina, son derece orijinal bir dış cephesi, içinin pasajıyla çok değişiktir. Sonra dini mekanlar olarak Taksim'deki ilk Ayatriada Kilisesi, Rumların çok önem verdiği bir kilisedir ki biz çocukken oradaki ayinleri kapıdan gider ufak ufak bakardık doğrusu. Sonra Saint Antoine Kilisesi yine Beyoğlu'nun son derece mimari özelliğiyle de dikkat çeken, bugün de her türlü güzelliğiyle ayakta kalan bir yapısıdır. Bir dönem için Beyoğlu'nu hayal edecek olursak Hristiyan, Musevi, Yahudi, Türk, bütün bu çocuklar mahallede oynarken bir yanda kilisenin çan çaldığını, bir yanda camide okunan ezanı dinleyerek büyüdüler. Yani kozmopolit, birbirine saygılı bu aileler birlikte yaşayabildiler. Bu ta ki Rumların 6-7 Eylül hadisesiyle Türkiye'den gitmelerine, bir anlamda da 1945'te İsrail'in kurulup İstanbul'daki Musevilerin de orayı tercih etmeleriyle Beyoğlu'ndaki kozmopolit doku yavaş yavaş çözülmeye başladı. Onların terk ettiği binalara da Anadolu'nun çeşitli kentlerinden burada yaşamak üzere gelen aileler yerleşmeye başladı. Bir şeyler değişiyordu tabii ki kuşkusuz. Ancak binaların kullanım şekli 1950'lerin 60'ların sonlarına kadar ailelerin yaşadığı apartman tarzıydı. Her ne kadar burası en işlek bir çarşı caddesi olsa da dükkanlarıyla, sinemalarıyla, tiyatrolarıyla böyle bir caddede olsa neticede yukarıda aileler yaşardı. Bunlar da İstanbul'un elitleriydi diyebilirim. Sonra giderek apartman tarzı yapılar İstanbul'un diğer semtlerine kaymaya başlayınca Beyoğlu zaman içerisinde daha çok iş yerlerine dönüştü.
İstanbul'da kurulan ilk ve en büyük Mevlevi kuruluşu Galata Mevlevihanesi. Beyoğlu'ndaki Avrupa'yı yapıların arasında hemen fark edilir. Beyoğlu'ndaki renkli yaşamın aksine sade ve huzurlu bir köşedir Galata Mevlevihanesi. İkinci Bayezid döneminde Galata sırtlarındaki bir av çiftliği arazisine 1491 yılında inşa edilmiş. Galata Mevlevihanesi 1. Abdülhamit'in saltanatının son yıllarında önemini kaybetmeye başlar. Osmanlı'nın köklü değişmelerle modernleşme sürecine girdiği 3. Selim döneminde değişimi destekleyenlerin merkezi durumuna gelir. Kendisi de Mevlevi olan 3. Selim, hayata geçirmeye çalıştığı reformlara karşı olan Bektaşilerin gönlünü kazanmak için Mevleviliği güçlendirme çalışmalarını hızlandırır. Bu nedenle Mevlevihane pek çok yeniliğin de merkezi olur. Faaliyeti 1925'te kapatılana dek sürer. İçinde Şeyh Galip Dede'nin türbesi de bulunan Mevlevihane bugün Divan Edebiyatı Müzesi olarak faaliyetini sürdürüyor.
1950 ve 1960'larda Beyoglu her ne kadar yabancıların azaldığı bir yer olsa da yine de İstanbul'un hem eğlence mekanı hem de kültürel anlamda baş noktasıydı. İstanbul'un değişik semtlerinden tutun ki Bakırköy'den, Suadiye'den, Erenköy'den pek çok kişi, yetişkin veya çocuk sinema, tiyatro veyahut alışveriş adına Beyoğlu'na gelmek durumundaydı. Çünkü bir numaralı caddeydi. Alışverişin en güzeli, en iyisi burada bulunurdu. Benim çocukluğumda çok yakınında, yani Alman konsolosluğunun alt yokuşunda geçtiği için bütün kendimi kültürel anlamda yetiştirdiğim yer Beyoglu diyebilirim. Kendimi bildikten itibaren gerek alışveriş gerek sinema, tiyatro olarak bu caddedeydik.
İstiklal Caddesi'nin en önemli yapılarından biri de eskinin Acemi Oğlanlar Mektebi, günümüzün Galatasaray Lisesi'dir. Görkemli kapısıyla Beyoğlu'nun orta yerinde dün olduğu gibi bugün de ihtişamını korur. Kapısı günün her saati buluşma noktası olmuştur. Galatasaray Lisesi'nin arkasındaki Fransız Sokağı, Beyoğlu'nun en gözde eğlence mekanlarından.
Beyoglu 1940'larda özellikle kafeleri, sinemaları, tiyatrolarıyla İstanbul'un kültür hayatının başlıca bir merkezi. Sinemalar o kadar çok ki batıdan gelen bütün filmler önce burada oynuyor. İstanbul'un nüfusunu soracak olursanız o tarihlerde 1 milyon bile değil. Yani 500 bin civarlarında. Bu kadar küçük bir insan grubunun da eğlence olarak gidebildiği tek yer kuşkusuz Beyoglu. Müdavimleri de bir başka. Mesela Kafelerin ilk sabah 11'de gelen müşterileri günlük gazetelerini okuyorlar. Caddeden geçenleri seyrediyorlar. Öğleyin giderek yemek saati geliyor. Bu yemek saatiyle birlikte sinemaların, seansların saati de başlıyor. Yani burada bir şeyler yiyecekler, sinemalara gidecekler, tekrar gelecekler. Akşamüstü daha çok içki içenler ve eğlenceye düşkün hanımlar ve beyler ortaya çıkıyor. Burada tanışmalar, sohbetler bir hayli fazla. O günün İstanbul'da yaşayan edebiyatçıları ki buna Selah Birsel'i, Sait Faik'i, ressamlardan Zeki Faik, Haldun Taner'i, Sabahattin Kudret'i, pek çok edebiyatçıyı sayabilirim.
Perdelerde yansıyan aşklar, sevinçler, ayrılıklar, kavuşmalar hepsi aslında Beyoğlu'nun geçmişinden gelen karışıklığını, iç içe geçen kültürlerini anlatır sanki. İşte onun için Beyoglu demek en çok sinema demektir.